Yukarıda modellenen çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Modellememize baktığımızda eksilen sayımızı bulalım önce. dokuz parçaya bölünmüş, beşe alınmış. beş bölü dokuz oldu bu durumda. Eksi dokuz parçaya bölünmüş, ikinci şeklimiz üç alınmış. Çıkaralım. beşten üçü çıkarırsak iki. Ortak paydamız dokuz. iki bölü dokuz oldu. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Verilen işlemin sonucu kaçtır? İşlemimiz dokuz bölü ondan üç bölü onu çıkarıyoruz. Ee, çıkarma işlemimizde paydalarımız eşit olduğu için hemen yapabiliriz. on olarak yazdık. dokuzdan üçü çıkarırsak altı. altı bölü on oldu. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. iki bölü üç eksi iki bölü dokuz işleminin sonucu kaçtır? Çıkarma işlemini yapabilmemiz için paydalarımızın eşit olması gerekiyor ve paydamız dokuzda eşitleniyor. Bu durumda buradaki kesrimizi üçte genişletelim. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz. iki bölü dokuzu çıkarırsak altıdan iki çıktı dört. Ortak paydamız dokuz yazdık. dört bölü dokuz oldu. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Verilen işlemin sonucu kaçtır? üçten iki bölü beşi çıkarmamız isteniyor bizden. Bunu iki yoldan çözelim. Birinci yolumuz önce beş ile üçü çarparız. Bulduğumuz değerden ikiyi çıkarıp yazarız. beş ile üçü çarparsak on beş. on beşten ikiyi çıkarırsak da on üç bölü beş olarak buluruz. Bu da iki tam üç bölü beşe eşittir. İkinci yolumuz ise üç eksi iki bölü beş ifadesi verildiğinde üçün paydasında gizli bir birimiz vardı, yazalım. Paydayı beşte eşitleriz. Bu durumda beş olması için bir ile beşi çarpmamız gerekiyor. beş kere üç on beş. on beş bölü beş eksi iki bölü beş. O da on üç bölü beş şeklinde bulunur. Yani iki tam üç bölü beşe eşit oldu. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Verilen işlemin sonucu kaçtır? İşlemimize baktığımızda iki tane tam sayılı kesrimizin farkı var. Paydalarını eşitleyelim. Paydamız sekizde eşitleniyor. Bu durumda dördü neyle genişletmemiz gerekir? iki ile. Ee, tam kısımlarına dokunmuyorduk. üçü aynen yazdım. iki ile biri çarparsak iki bölü sekiz oldu. Eksi iki tam bir bölü sekiz. Tam kısımların farkını alırsak üçten ikiyi çıkarırsak bir tamımız var. ikiden bir çıktı bir bölü sekiz. bir tam bir bölü sekiz oldu cevabımız. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.
Yukarıda modellenen işlemin sonucu kaçtır? Modellememize baktığımızda bize bir çıkarma işlemi verilmiş. Bu çıkarma işleminde ne yapılıyor? Ee, ilk kesrimiz üç bölü dörtten bir bölü ikiyi çıkarıyoruz. Çıkaralım. üç bölü dörtten bir bölü ikiyi. Paydalarımızı eşitleyelim. dörtte eşitleniyor. ikinin dört olması için iki ile çarpılması gerek. Bu kesrimizi iki ile genişlettik. üç bölü dördü aynen yazdık. İkinci kesrimiz iki bölü dört oldu. Çıkarırsak bir bölü dört olarak buluruz. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Verilen işlemin sonucu kaçtır? İşlemimize baktığımızda bir tam sayılı kesirden bir doğal sayıyı çıkarıyoruz. Hemen çıkarma işlemini yapabiliriz. Burada bakın tamımız dört tamımız var. Burada da iki tamımız var. dört tamdan iki tamı çıkarırsak iki tam oldu. bir bölü beş, bakın burada kesir değeri yok. Bu durumda bir bölü beşi aynen yazdık. Yani iki tam bir bölü beş oldu cevabımız. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Verilen şemada A yerine aşağıdaki kesirlerden hangisi gelmelidir? Şemamızdaki ilk işlemimiz beş bölü altıdan beş bölü on ikiyi çıkaracağız. Bu işlemi yapmamız için paydalarımızın eşit olması gerekiyor. Paydamız on ikide eşitleniyor. Bu durumda ilk kesrimizi iki ile genişletelim. iki kere beş on yaptı. iki ile altıyı çarparsak on iki. beş bölü on ikiyi çıkaralım artık. O da beş bölü on iki oldu. Buraya yazalım hemen beş bölü on iki. İkinci işlemimiz beş bölü on ikiden artık bir bölü yirmi dördü çıkaracağız. Paydamız yirmi dörtte eşitleniyor. Bu durumda birinci kesrimizi iki ile genişlettik. iki kere beş on. iki ile on ikiyi çarparsak yirmi dört. bir bölü yirmi dört çıkarırsak da dokuz bölü yirmi dört oldu. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Buna göre A eksi B kaçtır? A'yı bulalım. yirmi üç bölü yirmi beşten dört bölü yirmi beşi çıkarmamız isteniyor. Paydalarımız zaten eşit. Bu durumda rahatça çıkarma işlemini yapabiliriz. yirmi üçten dört çıkarırsak on dokuz oldu. on dokuz bölü yirmi beş A'yı bulduk. B'yi bulalım. Yine paydalarımız eşit. yedi bölü yirmi beşten üç bölü yirmi beşi çıkaralım. yediden üç çıkarsa dört. Ortak paydamız yirmi beş. Bu da B'ye eşit. Bize A eksi B'yi soruyor. A sayısı on dokuz bölü yirmi beş, B'de dört bölü yirmi beş. Çıkarırsak on dokuzdan dördü çıkardık. on beş bölü yirmi beş oldu. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı.
Aşağıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası iki eş parçaya, iki ile üç arası ise dört eş parçaya ayrılmıştır. Sayı doğrusu üzerinde A ve B harflerine karşılık kesirler gösterilmiştir. Buna göre verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? İşlemimizde A artı B ile B eksi A'nın farkı isteniyor bizden. Bu durumda önce A ve B'yi bulalım. A sıfır ile bir arasında basit kesir iki parçaya bölünmüştü. Bu durumda birincisi alınmış, bir bölü iki eşit. B kesri ise ikiyi tamamlamış, bakın ikiyi geçiyor. dört parçaya bölünmüş, üçüncüsü alınmış. bir, iki, üçüncüsü alınmış. iki tam üç bölü dört oldu. Bunu hemen bileşik kesre çevirelim. dört kere iki sekiz, üç eklersek on bir bölü dört oldu. Daha sonra A artı B'yi bulalım. bir bölü iki ile on bir bölü dördü toplayalım. Paydamız dört ile eşitleniyor. iki ile genişlettik. iki bölü dört ile on bir bölü dördün toplamı oldu. O da on üç bölü dört yapar. Daha sonra A eksi B'yi bulalım. İkinci parantezimizin içindeki. Pardon, B eksi A'ymış. B eksi A'yı bulalım hemen. on bir bölü dörtten bir bölü ikiyi çıkaralım. Paydamız dörtte eşitleniyor. Bu durumda iki ile genişlettik ikinci kesrimizi. on bir bölü dörtten iki bölü dördü çıkarırsak dokuz bölü dört oldu. Şimdi on üç bölü dörtten dokuz bölü dördü çıkarmamız isteniyor. on üçten dokuz çıkarsa dört olur. dört bölü dört. Bu ifademiz de bir tama eşitti. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı.